Cihan Azar. Emrah Kaya sağ çizgide. Karşısında Hakan var. Verdi pasını şimdi Ozi. İkili sıkıştırma Ozi'ye, çok soğukkanlı çıkart topu oradan. Ozi dribbling halinde. Ozi geçti rakiplerini, verdi pasını, hakem avantaja bıraktı. Emre attı fake'ini, vurdu şutunu. Berkan çıkardı, atak devam ediyor. Mertcan'dan da bir fake geldi. Şimdi Emre Yavaş, orada ayağını sokan isim. Berkan'ın müdahalesi. Son müdahale Emre'den, out. Mert. Emre tekrar Mert'in önüne. Öncesinde hakemin düdüğü Mert'in rakibini formasıyla çektiği yönünde. Oğuz'un Rahmican'a doğru ilk kontrol iyi gelse farklı bir pozisyon izleyebilirdik orada. Şimdi Cihan. Cihan çizgide Emrah Kaya, ilk kontrolü iyi. Emrah çıkabilecek mi iki oyuncu arasından? Devamında istediği hareketi yapamadı. Şimdi Storms hata izliyoruz. Berkut sıyrıldı rakibinden. Verdi pasını Rahmican çaprazdan vuruşu out. Bu kez Cihan vuracak serbest vuruşta, topun gerisindeki isim iki kişilik Storms barajı. Cihan vurdu, yine baraj. Devamında Emrah. Tekrar Cihan. Açtı oyunu Emre Yavaş. Emre şık sıyrıldı rakibinden. Kaleye baktı. Emre'nin yerden vuruşu. Savunma. Emre koldan şimdi. Orada pası Mert, kontrol, aşırtma vuruş. Bir vuruş daha Mert'ten, savunma Emrah'ın önünde kaldı. Emrah'ın vuruşu taca gitti. Etkili bir vuruş gelmedi Emrah'tan. Şimdi Hakan. Akif. Tekrar Hakan. Hakan tersi iyi düşündü. Cihan kademedeki isim taç. Ege kullan taçasını Hakan. Akif topun gelişine üstten out. Ozi. Emre koldan. Terse Cihan. Tekrar Ozi. Cihan terse açmak istedi. Akif'te kaldı o top. Akif sıyrıldı Emre koldandan. Akif verdi pasını. Hakan karşı karşıya attı fake'ini. Şut geldi, gol geldi. Storms ekibi Kaya G S M karşısında mücadelede skoru bir sıfıra getirdi. Akif kullanacak.
Uzun gönderdi. Mert araya girdi, taç. İsmail kullanacak taç atışını. Şimdi Hakan. İsmail, Ozi'nin baskısı. Bir taç daha. Yine İsmail topu alan oyuncu. Döndü geriye Akif. Uzun gönderdi. Emrah'la mücadele orada. Tekrar Emrah'ın müdahalesi. Şimdi Emre Yavaş. Emrah bıraktı. Ozi çok süratli. Ozi indi çizgiye. Hakemin düdüğü. Kartıyla gidiyor hakem. Kaya G S M için beraberlik fırsatı. Ozi ve Emre topun gerisindeki isimler. Berkan dikkatli kalesinde. Emre açıldı. Ozi tek başına kaldı şu anda. İki kişilik baraj Storms takımından. bir sıfır üstünlüğü var Storms ekibinin Kaya G S M karşısında. Bakalım serbest vuruş nasıl sonuçlanacak? Beraberlik için önemli bir fırsat. Hakemin düdüğü geldi. Ozi geldi. Berkan çıkardı. Şimdi Emrah. Ozi. Emrah tek top oynama düşüncesi. Mertcan. Ege araya giren önce İsmail. Riskli paslaşmalar orada. Taç. Ozi. Emre koldan çevirdi içeriye Mert'ten önce. İsmail'in müdahalesi. Şimdi Emrah bıraktı Cihan. Ozi. Nefis pas. Emre koldan. Ozi vurdu üstten out. Taç atışını Storms ekibi kullandı. Akif. Düzeltti, vurdu orada. Kale vuruşu, etkili bir vuruş geldi Akif'ten. Şimdi Cihan. Cihan çaprazdan kaleyi denedi. Seken top out. Hakan'ın vuruşu iki oldu. Rahmi Can'ın asisti. Hakan'ın golü. iki sıfıra getirdi Storms ekibi Kaya G S M karşısında. Berkan kullanacak kale vuruşunu. Uzun bir kale vuruşu Rahmi için zor top. Emre Yavaş'ın tahmini tutacak mı yoksa maç öncesi Storms'a yeniliriz demişti Emre Yavaş.
Cihan, Ozi. Pası Emre koldan, çaprazdan çevirdi içeriye. İsmail'in müdahalesi, korner. Arka direğe doğru Mertcan uçarak kafa vuruşu, iki bir oldu. Düzeltiyorum. Düzeltiyorum, golü de verdi hakem. İlk başta yan ağlardan geldi diye gördü hakem. Şimdi düzeltti kararını. Farkı bire indirdi. Mertcan'ın o enfes golü yabana gitmedi. Akif kullanacak serbest vuruşu. Kale alanına Hakan'a doğru. Hakan kafayla indirdi. Rahmi'den önce Ozi. Baskı var Ozi'ye. Çıkart şimdi topu oradan. Emre Yavaş, solda Mertcan var. Emre aldı önüne. Emre güzel hareketler devamında. Savunma izin vermedi. Emre kaybetmedi de topu. Şimdi top kaybı geldi Emre'den. Hakan'ın pası Rahmi karşı karşıya, Emre gitti, hatasını telafi etti o pozisyonda. Taç atışı Kaya G S M kullanacak. Ozi. Mert'e doğru. Mert nefis aldı önüne Berkan. Mert'ten nefis bir hareket. Çok şık aldı önüne topu. Vuruşunda Berkan gol izni vermedi, köşe vuruşu. Mertcan kullanacak. Bıraktı şimdi Ozi. Ön direğe Emre koldan karıştırdı orayı. Ozi'de kaldı o top. Ozi çıkardı. Emre Yavaş'a vurdurtmayan isim Hakan. Kritik bir müdahale. Hakan'dan geldi. Emrah döndü şimdi geriye. Cihan. Cihan kale alanına doldurdu. Akif'in müdahalesi. Taç atışı hemen kullanıldı. Emre Yavaş, Mertcan out. Akif, Hakan. Topuk pası nefis. Akif vurdu, gol geldi. Akif vurdu, gol geldi. Farkı yeniden ikiye çıkardı. Storms ekibi üç bir oldu skor. Cihan. Pası savunma araya girdi. Ozi. Ozi orada uzaklaşmak isterken kalecisine giden bir top oldu bu. Emre Yavaş. Emre'nin vuruşu, savunmaya çarpan top. Emrah. Temas yok Emrah'tan orada. Hemen kullanıldı. Emre Yavaş kontrol. Berkan. Ayağından aşan top. Şimdi Ozi.
Savunmanın arkasına Emre. Emre döndü. Şut açısı. Savunma izin vermedi. Şimdi Ozi. Ozi de vurdu. Bu kez İsmail'den döndü. Akif uzaklaştıran oyuncu. Şimdi ikiye bir geliyor Storms ekibi. Hakan verdi pasını. Rahmi. Rahmi'nin vuruşu. Mertcan gerilerden koşarak geldi. Gol izni vermedi burada rakibine. Rahmi hemen kullandı. Akif. Emrah'la mücadelesi. Emrah izin vermedi. Cihan. Cihan şık hareket. Cihan'dan güzel hareketler. Emre Yavaş şimdi. İndi çizgiye, çevirdi. Ozi düzeltti, bıraktı. Emrah vurdu, direkten döndü. Emrah vurdu, direkten döndü. Maçın yorumu da Mertcan'dan geldi. Hakan'ın topuk pası Akif. üç bir üstünlüğü var. Akif'in vuruşu. Mertcan'ın müdahalesi. Mertcan bu dakikalarda savunmasına yardım ediyor. Köşe vuruşunu Akif'le kullanacaklar. En geriye. Ege'nin kontrolü iyi değil. Cihan sıyrıldı rakibinden. Tekrar Cihan. Ozi. İki oyuncu arasından nefis çıktı. Ozi pasını da verdi. Emre Yavaş. Ozi güzel hareketler. Ozi'den nefis hareketler. Açısı kayboldu Ozi'nin. Vursa belki. Ozi döndü. Şimdi vurdu. Nefis bir gol geldi Ozi'den. Ozi'den nefis bir gol geldi. Vurmadı vurmadı. Pozisyon öldü derken topu ağlarla buluşturmayı başardı. Farkı bire indirdi Kaya G S M. Akif. Pası Emre araya girdi. Cihan iki oyuncu arasından çıkamadı. Akif şimdi. Akif Emre Koldan'dan çok şık sıyrıldı. Akif'in pası Ramican karşı karşıya dokundu. Dönen top Emrah'tan kritik müdahale. Dördüncü gole çok yaklaştı Storms ekibi. Emrah izin vermedi. Önce kaleci, devamında Emrah'ın müdahalesi. Ozi bastı topa. Terse Emre'ye doğru. Güzel top. İlk yarının da son düdüğü geldi. üç iki üstünlüğü var Storms takımının. Mücadelede ikinci yarı hakemin düdüğüyle başladı. İlk yarıda üç iki üstünlüğü var Storms takımının. Kaya G S M'in mutlak kazanması gereken bir maç. Hakan çok şık bir kontrol gelebilirdi. Cihan, Emrah.
Emrah takımını atağa kaldırdı. Verdi pasını şimdi Ozi. Ozi sağına aldı. Ozi çevirdi içeriye. Çevirdiği yerde Hakan var. Çıkart topu oradan Akif. Bıraktı Rahmican'ın önüne. Biraz hızlı bir top. Aralarındaki anlaşmazlık. Kaleciye kadar giden bir top oldu şimdi Cihan. Ortada Emre Yavaş. Tersi Emrah top bekliyor. Emre üç oyuncunun arasına girdi. Emre çıktı vurdu oradan. İstediği vuruşu yapamadı. Out. Emre koldan kullanacak köşe vuruşunu. Arka direğe doğru Mertcan, Ozi top oyun alanında tuttu. Çevirdi içeriye. Emre dokundu. Emre koldan için zor top. Beklenmedik bir top. Taç atışını Storms kullanacak. Berkan. Baskı var Mertcan'dan. Ege. Tekrar Berkan uzun gönderdi Cihan. Cihan'ın pası Ozi. Savunmanın arkasına İsmail araya giren oyuncu, Ozi'nin baskısı taç. Cihan. Ozi indi çizgiye, çevirdi içeriye, orada Mertcan dokunamadı. Müdahale var mı? Korner. Emre hemen kullandı Cihan. Tekrar Emre. Çevirdi içeriye, Akif dikkatli savunmada, Rahmi verdi pasını Hakan. Akif taç. Ozi. Ozi'nin vuruşu Berkan iki hamlede. Eliyle başlattı. İsmail'in pası. Hakan'dan önce Ozi, orada bir sakatlık yaşıyor İsmail. Vuruş geldi, Berkan çıkardı. Sağ ol abi, hoş geldin. Kale vuruşunu Kaya G S M kullanacak. Emrah. Rahmi'den sıyrıldı. Emrah dribling halinde. Emre koldan. Tersi iyi düşündü. Savunma araya girdi. Akif havalandırdı. Emrah şimdi tekrar. Akif. Hakan. İsmail. Akif. Hakan. Dar alanda kısa paslaşmalar. Hakan'ın pası. İsmail düştü. Kalktı. Devamında top kaybı geldi. Şimdi Ozi. Verdi Cihan. Şık topuk pası Cihan'dan. Şimdi Emre Yavaş. Emre sıyrılamadı rakibinden. Emre koldan. Terse Ozi. Mertcan. Cihan'ı iyi gördü. Cihan dokunmadı topa. Gol geldi. Beraberlik geldi. Mertcan çok ölü yere gönderdi. Cihan attı fake'ini. Berkan'ın yapacak hiçbir şey yok. Devamında da bir sakatlık yaşıyor Berkan.
Kaya G S M geriden geldi. Beraberliği yakaladı. Storms karşısında. Cihan. Kafayla indirdiği yerde taç atışı Hakan kullanacak. Uzun bir taç. Cihan'dan kritik bir müdahale. Rahmi'den önce Mertcan. Hakan. Hakan Emrah müdahalesi taç. Rahmi. Emrah. Rahmi. Orada devamında Rahmi'nin yaptığı müdahale hemen kullanıldı. Şimdi Ozi. Ege'nin müdahalesi taç. Cihan, Emre, Ozi. Tersi düşündü. Hakan araya girdi. Şimdi etkili geliyor Storms takımı. Hakan'ın pası. Rahmi dokundu. Out. Dördüncü gole çok yaklaştı Storms. Cihan. Cihan çaprazdan uzak direği düşündü. Az farkla out. Emre koldan biraz kolay, kolay bıraktı. Hakan şık sıyrıldı. Emre ile mücadelesi. Şimdi Emre Yavaş. Emre. Emre'nin vuruşu. Savunmadan seken top taç. Emre. Emre koldan. İçeriye çevirdi Berkan. Taç. Arka direğe doğru Rahmi savunmasına yardım etti. Bir korner daha bu kez Cihan kullanacak. Kısa kullandı Ozi. Ozi çok şık hareketler, Ozi'nin vuruşu. Taç atışıyla devam edecek mücadele. Ozi bugün takımın en istekli oyuncularından birisi. Emrah'la beraber, Cihan'la beraber kafa vuruşu Berkan. Hakan. Hakan Emrah'tan yine kritik bir müdahale. Emre koldan. Cihan. Ozi. Ozi iyi sakladı. Şimdi Emrah Kaya. Emrah kaleye baktı. Emrah'ın vuruşu direğin dibinden dışarıda. Şimdi Cihan. Mert. Ozi. Bugün gerçekten maçın yıldızlarından, hatta takımın yıldızı Cihan'la beraber. Cihan aldı önüne, çekti soluna. Şimdi Mert. Ozi çok iyi aldı önüne. Bıraktı Mert. Pas Emre Kol'dan gol geldi. Organize geldiler. Ozi, Mert, Emre Kol'dan işbirliği. dört üç öne geçti.
Haftalardır aranan golcü ortada yoktu. Kritik bir maçta takımının galibiyet golünde sanıyorum. Şu an için dört üçlük üstünlüğü sağladı takımına. Ozi. dört üç üstünlüğü var. Kaya G S M takımının Storms karşısında Ozi, Emrah. Emrah sağa çekti. Verdi pasını Mert. Attı fake'ini. Aldı soluna. Vuruş geldi. Gol geldi. Farkı ikiye çıkardı. Takımını rahatlattı Mert bu golle. beş üç oldu skor. Mücadele yeniden başladı. beş üç üstünlüğü sağladı Kaya G S M Storms karşısında. Emre kullanacak taç atışını. Bıraktı Emrah. Ozi. Ozi direkt kaleye Berkan. Dönen top Mert'ten önce yine Berkan. Uzaktan etkili bir vuruş geldi Ozi'den. Şimdi Akif tutabilecek top oynanında taç. Emrah'ın pası. Emre koldan. Emre Yavaş. Ozi orada. Savunmanın müdahalesi. Köşe vuruşu Ozi ile kullanacak Kaya G S M. En geriye Emrah düzeltti. Kaleye baktı. Vuruşu istediği vuruşu yapamadı. İsmail uzun gönderdi. Yine Emrah'ta kaldı o top. Hakan'ın baskısı Emrah'a. Ozi touch. Hakan. Cihan araya giren oyuncu. Cihan dribbling halinde. Cihan. Döndü terse Emre. Ozi. Ters Mert, gol geldi. Ozi Mert işbirliği bugün galibiyeti getirdi takımına. Mücadelede son anlara girilirken. Şimdi Mert. Mert tersi iyi gördü. Emre Yavaş. Emre gitti rakibinin üstüne. Açısı kayboldu. Dengesi kayboldu. Emre yerde.
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, Oh no, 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 no. Oh no.